4 basamaklı en büyük çift doğal sayı ile 3 basamaklı en büyük doğal sayının farkı kaçtır diyor. Burada önce birinciyi bulalım hemen. 4 basamaklı olacakmış. 4 tane çizgimi çekiyorum. Burada dikkat edeceğiniz husus en büyük olması ve çift olması. Dikkat ettiyseniz rakamları farklı demiyor. Yani aynı sayıyı tekrar kullanabiliyoruz. En büyük dediği için en başa 9, 9, 9 yazıyorum. Çift doğal sayı dediğinden dolayı buraya da çift bir sayı getiriyorum. Yani 8 yazıyorum ki en büyük 4 basamaklı çift doğal sayı elde edeyim. Mesela rakamları farklı deseydi buraya 9, 8, 7, 6 şeklinde yazmak zorunda kalacak. İkinciye geliyorum. Bu sefer ne olacakmış? 3 basamaklı. Sayımız nasılmış özellikleri? 3 basamaklı en büyük doğal sayı. Bu sefer bir fark var mı? Ya da bir özellik tanımlamış mı? Hayır. En büyük demiş. Rakamları da farklı dememiş. O zaman buraya da 999 diyeceğim. Bunlar arasındaki farkı soruyor. Tam sayılarımızı bulduğumuza göre şuradaki birinci ifademiz, buradaki de ikinci ifademiz. Çıkaralım bunları. 9998'den 999'u çıkaracağız. 8'den 9 çıkmaz. Elden aldık. Burası 8 kaldı. Burası 18 oldu. 18'den 9 çıktı. 9. 8'den 9 çıkmaz. Yine elden aldık. Burası 18 oldu. 18'den 9 çıktı. 9. Yine aynı şekilde burası 18 oldu. Burası 8 kaldı. 18'den 9 çıktı. 9. Burası 8'di. Aşağı indirdik. Cevabımız 8999 C şıkkı oluyor. 12.965 fazlası 17.000 olan sayı kaçtır diyor. Yani fazlası dediğimiz eklemek demektir. 12.965 eklediğimizde 17.000 oluyorsa ilk sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapacağız. 17.000'den 12.965'i çıkaracağız. Çıkarma işlemi eldeli olacak çünkü 0'dan 5 çıkmaz. Ta 7'ye kadar gidiyoruz. Buradan aldık 6, burası 10 oldu. 10 da yana verdi, burası 9 kaldı, 10 oldu. Bu da yana verdi, burası 9 oldu, burası 10 oldu. Çıkaralım. 10'dan 5 çıktı, 5. 9'dan 6 çıktı, 3. 9'dan 9 çıktı, 0. 6'dan 2 çıktı, 4. 1'den 1 çıktı, 0. Aradığımız cevap 4035. Şıklara bakıyorum. C şıkkı doğru cevap. Yukarıdaki rakamları birer defa kullanarak yazılabilen en büyük 4 basamaklı doğal sayı ile en küçük 5 basamaklı doğal sayının toplamı kaçtır? O zaman birinci ifademizi bulalım. Ne yapacakmışız? En büyük 4 basamaklı olacak. Rakamları da farklı olacak. Yani birer kez kullanacağız.
En büyük 4 basamaklı dediği için buradaki 4 basamağın en başındaki basamağı en büyük almaya çalışacağım. Bundan dolayı 8 sayısını en başa yazıyorum. Sonra en büyük 5 var. 5'i yazıyorum. Sonra 4'ü ve 2'yi yazıyorum. 4 basamaklı olarak yazılabilecek en büyük sayımız 8542. İkinci ifade 5 basamaklı en küçük sayıyı soruyor. Bakın buradan normalde 0'ı başa yazarsınız. Fakat 0'ı başa yazarsanız 5 basamaklı olamaz. Ondan dolayı en başa 1'i yazıyoruz. Sonra 0 yazıyoruz. Ardından küçük olarak devam ediyoruz. Ne var? 0, 1 yazdıktan sonra 2 var. Sonra 4 var. Sonra 5 var. 8 yazmaya gerek kalmadı. Çünkü 5 basamaklı olarak elde etmiş olduk. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. Hemen alt alta yazıp toplayalım. 10.245, 8542 diyorum. 5, 2 daha 7, 4, 4 daha 8, 2, 5 daha 7, 0, 8 daha 8. Bu da zaten 1'dir. Cevabımız 18.787 B şıkkı oluyor. Yukarıdaki toplama işleminde B kaçtır diyor. Burada C sayısını ve B sayısını deneyerek sonuca ulaşmaya çalışacağız. Bakın C ile C'nin toplamı 2'ye eşitmiş. Sonuç 2 ise 2 ihtimalimiz var. Birinci ihtimal C'nin 1 olması. 1, 1 daha 2. Yana geldik. Elde var mı? Yok. B, B daha 7 diyor. Bakın B ile B'yi toplarsanız tek bir sayı olabilir mi? Hayır. Bak 2 dersem 2, 2, 4 yapar. 3 dersem 6 olur. 4 dersem 8 olur. Hep çift çıkar. O zaman demek ki buradaki 1, 1 değilmiş. Daha farklı bir sayıymış. Başka ne gelebilir? Sonu 2 olacak. 6 ile 6 olabilir. Çünkü 6, 6 daha 12'dir değil mi? 6, 6 dersek ne olur? 6, 6, 12 elde var 1. Bu 1'i komşuya veririz. B, B daha 7. Tamam. Yani 1 eklersin 6 olur. Yani burası 6 olacak. Şöyle düşünebilirsin. Toplamlarını 1 eklediğinde 7 olacak sayı hangisi olabilir? Mesela 6 olması için 3 diyebiliriz. Buraya 3, 3 diyebiliriz. 3, 3 daha 6, 1 de elden gelmişti. 7. Burayı sağlamış oldu. Yana geldik. Bakın 6'dan 7'ye dönmüş. Yani ne yapmış? Elden sayı almış. Demek ki o zaman B sayımız 3 olamaz. B sayısı için de 2 ihtimal yine karşımıza çıktı. Bakın C'de 1 ve 6'yı denedik. 6 sağladı. Yana geldik. B için de 3 sağlamadı. O zaman toplamı yine 1 eklediğimizde 7 olacak. 8 sayısını deneyeceğiz. Çünkü 8 8 kaç yapıyor? 16. Bir de elde 17'yi sağladı. Hem de ne olmuş oldu? Tekrar elde 1 kalmış oldu. O eldeyi de buradaki 6'ya eklersek bu 7 de doğru olacak. İsterseniz yana alıp tekrar bir daha son haliyle çözelim. Gerçekten doğru mu? 686 demiştik. B'ye 8, C'ye 6 dedik. Ve 86. Toplayalım. 6, 6, 12 elde var 1. 8, 8, 16, 1 ekle. 17 elde var 1. 1'e 6'yı ekle 7 cevabını buluruz. Cevap 772 çıktı. Demek ki doğru bulmuşuz. Bize B sayısını soruyordu. B sayısı 8. Cevap C şıkkı oluyor.
Yukarıda verilenlere göre C sayısı kaçtır diyor. Hemen ilk ifadeyle başlayalım. A sayısıyla 19 toplayınca 86 oluyorsa A'yı bulmak için çıkarma işlemi yapacağız. Hemen çıkaralım. 86'dan 19 çıkarırsam A sayısını verir. 6'dan 9 çıkmaz, elden aldık. 16'dan 9 çıktı 7. Burada artık 8 değil 7 kaldı. 7'den 1 çıktı 6. Demek ki A sayısı kaçmış? 67. Aynı şekilde B sayısıyla 27'nin toplamı 63 olduğundan dolayı çıkarma işlemi yaparak yine B'yi de aynı şekilde bulacağız. 63'ten 27 çıkaracağız. Çıkaralım. 3'ten 7 çıkmaz, elden aldık. 13'ten 7 çıktı. 6. Artık burası 6 değil 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı 3. B sayımızı da bulduk. O da 36'ymış. Bu da tamam. Bize de C'yi soruyor. A'yı ne bulmuştuk? 67. B'yi 36 bulmuştuk. Yani A, yerlerine yazarsak A, B, C'nin toplamı yani 67 artı 36 artı C 148 olması için C kaç olacak diyor. O zaman ne yapacağız? Şu ikisini toplayacağım. 148'ten çıkaracağım. 67, 36 toplayalım. 7, 6, 13 elde var 1. 6, 3, 9, 1 de elde 10. 103 yaptı. 148'den de bu 103'ü çıkarınca kalan C sayısı olacak. 8'den 3 çıkar 5. 4'ten 0 çıkar 4. 1'den 1 çıkar 0. Evet, C sayımızı bulmuş olduk. C sayısı 45 oluyor. 45 nerede? D şıkkında. Doğru cevap D şıkkı. Tablodaki kusurlar nedeniyle 2020 yılında gerçekleşen toplam kaza sayısı 96.254 olduğuna göre dönüş kurallarına uyulmadığı için gerçekleşen kaza sayısı kaçtır diyor. O zaman hepsini topla, 96.254'ten çıkar diyoruz. Araç hızıyla ilgili kaza sayısının sebebi 52.536 tane kazaymış. Geçiş önceliği 22.682, arkadan çarpma 10.116'ymış. Hemen bunları toplayacağız. Toplayalım. 6, 6, 6, 12, 2 ekle 14, elde var 1. 8, 3, 11, 1 ekle 12, 1 de elde 13. Tekrar elde var 1. 5, 6, 11, 1 ekle 12, elde ekle 13, tekrar elde 1. 2, 2, 4, 1 elde ekle 5. Eldemiz kalmadı. 5, 2 daha 7, 1 ekle 8. Demek ki verilen sebeplerle yapılan kaza sayısı 85.334'müş. Bize 96.000'den çıkararak ortadaki soru işaretini bulmamızı istiyor. Çıkaralım. 96.254'ten 85.334'ü çıkaracağız. Çıkaralım. 4'ten 4 çıktı 0. 5'ten 3 çıktı 2. 2'den 3 çıkmaz. Elden aldık. 12'den 3 çıktı 9. Buradaki eldemiz artık 5 kaldı. 5'ten 5 çıktı 0. 9'dan 8 çıktı 1. Cevabımız 10.920. Şıklara bakıyorum. B şıkkı doğru cevap.
Tabloda hedeflenen ve brüt elektrik üretimiyle ilgili bilgiler verilmiş. Verilen bilgilere göre 2019 yılındaki elektrik üretimi, 2023 yılındaki hedeflenen kapasite ve 2021 yılındaki elektrik üretimi toplam kilowatt saat cinsinden aşağıdaki seçeneklerin hangisi doğru verilmiştir? Hemen sorulanlara tek tek bir daha bakalım. 2019 yılındaki elektrik üretimi. 2019'daki elektrik üretimi 33.270. Tamam. 2023'teki hedeflenen kapasite 2023 hedeflenen 20.000. 2021'in elektrik üretimi yine 2021'de de elektrik üretimi 41.999. Bunların üçünün toplamını soruyor. Hemen yazalım. Büyükten küçüğe yazacağım. 41.999 artı 33.270, sonuçta 20.000'miş. Hemen toplayalım. En son ama şu 9009 yapar. 9 7 16 0 ekle etkilemez. 16'nın 6'sı elde var. 1 9 2 11 1 ekle 12 tekrar elde 1 1 3 daha 4 1 elde ekledim. 5 artık eldemiz yok. 4 3 daha 7 2 ekle 9. Cevap 95.269 oldu. Şıklara bakıyorum. B şıkkında doğru cevabı buluyoruz. Bir apartmandaki asansörlerden her biri tek seferde en fazla 480 kilogram taşımaktadır. Bu asansörlerde sıra bekleyen bazı kişilerin kütleleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre boş olan asansörlerden birine tek seferde tablodaki kişilerden en fazla kaçı binebilir? Bakın en fazla kişi sayısı bindirmek istiyorsak ne yapacağız? Önce hafiflerden başlayarak bindireceğiz. Şöyle başlayalım. Mesela Elmas 44 kilo, bunu alalım. 44. Sonra 63 ile Sibel var. Bunu da bindirelim. Şu an 100 civarı oldu. Deniz'i de bindirdik. 120-180 civarı oldu. 72 kilo. Bir kişi daha alalım. Bakalım kim var? Bu tarafa geçtik. Burada Elif var. Mesela o da 78 kiloymuş. Tamam. Bir şu 4 kişiyi bir bindirelim. Hatta isterseniz bir kişi daha bindirelim. Hala çok az. Şuradaki 81 ile Kadir'i de alalım. Şunları bir toplayalım. 5 kişi burada cepte. 4, 3 daha 7, 2 ekle 9, 17, 1 de burada 18. Elde var 1. 4, 6, 10, 17, 24, 8 ekle 32, 1 de burada 33. Evet, şu an 5 kişi bindirdik. 5 kişi diyoruz. 338 kilograma ulaştık. Tamam. Amacımız 480'den aşağı olması. Bir kişi daha bindirelim. 338 kilogramdayız. Kimi bindirelim? Yunus daha zayıfmış. Yunus bindirelim. 84 kilo. 8, 4 daha 12 elde var 1. 3, 8, 11, 1 ekle 12 elde var 1. 4, 422. Evet.
6. kişi bindiği zaman 422 oldu. Son kişiyi de bindirelim. Belki Murat da binerse olur. Deneyelim. 422'ye 92 ki 500'ü geçiyor. Olmazmış. Ama yine toplayalım. 2, 2, 4, 9, 2, 11 elde var 1. Evet, 514 oldu. Demek ki Murat binerse taşımaz. Geriye kalan 6 kişinin tamamı binerse asansör rahatlıkla taşır diyoruz. Cevabımız en fazla 6 kişi C şıkkı oluyor. Palindromik sayılar sağdan sola doğru ve soldan sağa doğru okunduklarında değer değişikliği yaşamayan sayılar. Yani önden ve arkadan okunuşları birebir aynı olacak. Örnekleri de vermiş. Sorumuzda bize palindromik sayılarla yazılabilecek 5 basamaklı yüzler basamağındaki rakam diğer basamaktaki rakamlardan farklı. Bakın tüm rakamları farklı değil. Şartımız ne? Sadece yüzler basamağındaki farklı olacak şekilde en büyük ve en küçük 5 basamaklı sayıyı yazmamızı istiyor. Hemen en büyükle başlayalım. En büyük diyorum. Şartımız neydi? 5 basamaklı olması. Onun için 5 tane çizgi çekiyorum. 5 basamaklı yapacağım. Şart neydi? Sadece şuradaki yüzler basamağındaki farklı olsun diyordu. Ondan dolayı ben büyük olmasını istediğimden dolayı en büyük rakam olan 9'u kullanarak yazacağım. Ondan dolayı buraya 9, 9, 9, 9 yazacağım. Bakın önden de 99, arkadan da 99 diye okunuyor. Bu sadece yüzde birler basamağı, yüzler basamağı farklı olsun dediği için buraya da 8 yazıyorum. En büyüğü bu şekilde bulmuş olduk. Bakın her iki taraftan okunuşu aynı. En küçüğü bulmak için de yine benzer bir kural kullanacağız. Yine 5 basamak çizelim. Ne olacaktı? Yine şu ortadaki yüzler basamağı farklı olacak. Şimdi en küçük dediği için en küçük rakam olan sıfırdan başlayabiliriz. Yani ben buraya 0, buraya 0 yazabilirim. Fakat en başa 0 yazdığımızda 5 basamaklı olmuyor. Ondan dolayı oraya 0 değil. Ondan sonra gelen en küçük rakam olan 1 yazıyoruz. 1'den sonra 0'ı şimdi yazıyoruz ki 10 olsun. Mesela buraya 2 de yazabilir. Bazı arkadaşlarımız 2 yazmış olabilirler. 12, 12 yapmış olabilir ama 10 yazarsak daha küçük olur. Buraya da bir sonraki rakam olan 2 yazıyoruz. Önden 10.201, arkadan da yine 10.201 çıkıyor. Evet, bu şekilde sayılarımızı bulduk. Sadece toplamak kaldı. 99.899 en büyük değer. 10.201 en küçük değer oluyor bu şartlara uyan. Toplayalım. 9 1 daha 10. Elde 1. 9 0 daha 10. 9 yapar. Elde ile beraber 10 yapar. 0 ekle yine elde 1. 8 2 daha 10. Elde ekle 11. 11'in 1'i yine elde 1. 9 0 daha 9. Elde ekle 10. Yine elde 1. 9 1 daha 10. Elde ekle 11 diyoruz. Bunda okunuş nedir? 3'er 3'er ayırırsak 110.101 yani C şıkkı doğru cevap oluyor. Soruda bize toplama işlemlerinde eksik olan sayıları bulup işaretlememizi istiyor. Hemen Eren'le başlayalım. Burada sayımız çok küçük göründüğü için ben yan tarafa alıyorum. 8 var, 2 var, boşluk var. Hatta boşluğu şöyle çizeyim. Boşluk var, boşluk var, 4 var. Aşağıda 2 var, 5 var, 6 var, 7 var, boşluk var. Aşağı geçiyoruz. Toplama işlemi 9 var, 0 var, 4 var, Boşluk var. Bir de tekrar devam ediyoruz. 0 ve 1 var. Tamam. Şimdi boşlukları birlikte tamamlayalım. Bakın 4 ile kaçı toplarsak 9 olur? 4 ile 5'i toplarsak 9 olur. Birinci sayımız 5 olabilirmiş. İkinciye geliyoruz. Bir sayı 7 ile toplayınca 0 oluyormuş. Bu 0 olması ne demek? Demek ki burası 10 ya da 20. 20 olamayacağına göre bunu 10 alacağız. Demek ki buradaki sayımız 3 olacak. 3 artı 7 10. Elde 1. 1'i unutmayın. Bakın eldeler kafa karıştırır. Eldeleri unutmayın. Burada elde 1'imiz var. Şimdi burada toplayınca 4 sonucu çıkmış 3. sırada. Demek ki bu 4 6 ile eklendiğinde 4 olamayacağına göre burası 14'müş ya da 24. 24 de bütün rakamları açtığından dolayı burasını 14 olarak düşüneceğiz. Bakın 6 var. Bir de eldemiz vardı 7. 7'ye kaç eklersek 14 olur? 7'ye 7 eklersek 14 olur. Demek ki burada sayımız 7'ymiş. 7 6 daha 13. Bir de elde 14. Bakın tekrar elde 1 var. Eldeleri unutmayın. Çünkü sayıları yanlış çıkarır sonra. Şimdi bu eldeki 1 ile 2 ve 5'i toplarsak 1, 2 daha 3, 5 ekle 8. Buradaki eksik sayımız da 8'miş. Demek ki Eren'in oyunundaki robot nereleri tuşlayacakmış? 8, 7, 3 ve 5. 8, 7, 3 ve 5. Hemen şıklara bakıyorum. A şıkkında 2, 6, 7, 8 var. 2 zaten yoktu, elendi. B şıkkı 3, 5, 7, 8. 3, 5, 7, 8 olabilir. C şıkkı 2 diyor, elendi. D şıkkı 3, 5, 7, 8 olabilir. Tamam, birinciyi tamamladık. Aynı şekilde buradaki Atakan'ınkini de hesaplayacağız. 3, 6 boşluk 5, 9 diyorum. İkinci basamak 325, 325 boşluk 6. Aşağı geçiyorum, artı diyorum. Ne var? 6 boşluk 8, 5, bir de tekrar boşluk. Tamam. Hemen aynı işlemi yapalım. 9, 6 daha 15. Burası 5'miş. 15'in 5'i elde var 1. Elde unutmayın. Hatta şuraya yazayım. 1, 5 daha 6. Burası 0. Buradaki elde olmasaydı buraya 0 diyebilirdik. Fakat elde var. Dikkat. O zaman ne olacak? 1, 5 daha 6. 5 değil 15 olması için buraya 9 getireceğiz. Tekrar elde 1 olacak. Artık şu eldeleri karalayalım. Buradaki 1'imiz var elde değil mi? Bakın burası 8 ya da 18 olacak. 18 olması için buraya büyük bir sayı yazmam gerekiyor. Olmayacak. Demek ki burayı 8 olarak direkt alacağız. Bir eldemiz vardı. Bir de 5 var. 6. 8 olması için buraya 2 yazacağız. 2, 5 daha 7, 1 elde 8. Bu sefer eldemiz yok. Elde kalmadı. Şimdi 6, 2 daha 8 olacak. 3, 3 daha 6 olacak. Demek ki bu ikinci de Atakan'ın bulacağı sayılar 8, 2, 9, 5 yazalım. 8, 2, 9 ve 5 olacak. B ve D şıkları kalmıştı. B şıkkında Atakan'ın sayılarına bakıyorum. 2, 5, 7, 9. 2, 5, 7 yok, 8 olacaktı. B şıkkı da elendi. Demek ki cevap D'ymiş. Bakalım doğru mu? 2, 5, 8, 9. 2, 5, 8, 9. Evet. D şıkkı her ikisini de sağlıyor.